Merhaba, TOKİ'nin o büyük sosyal konut projesine başvurdunuz ya da belki de başvurmayı düşünüyorsunuz. Peki on binlerce insanın hayalini kurduğu bu evler için yapılan başvuruların neden bu kadar sık reddedildiğini hiç merak ettiniz mi? Aslında cevaplanması gereken çok önemli sorular var. Hadi gelin bu işin aslını aslarını birlikte çözelim. Aslında bu sorunun cevabı o kadar da karmaşık değil. Birkaç tane çok net kural var. Gelin şimdi bunlara bakalım. Hem de böyle gerçek hayattan örneklerle, senaryolarla adım adım ilerleyelim. Peki bu bölümde neler konuşacağız? Şöyle bir bakalım. Önce mülkiyet durumu ve geçmişinize bir göz atacağız, sonra kişisel ve finansal kurallara dalacağız, ardından ikamet ve süreç hatalarını ele alacağız ve en sonda da tüm bunları özetleyen adeta hayat kurtaran bir kontrol listemiz olacak. Evet, ilk konumuz mülkiyet ve geçmiş kayıtlar. Yani daha en başından sizi eleyebilecek o en temel, en katı kurallar. Bakın, kural aslında çok basit ve projenin tam da ruhunu yansıtıyor. Başvuru yapabilmeniz için ne sizin ne de eşinizin üzerine kayıtlı bir ev olmamalı. Yani amaç ne? Gerçekten ihtiyacı olan ev sahibi olsun. Mehmet Bey gibi halihazırda bir evi olan biri başvurduğunda sistem onu otomatik olarak eliyor. Bu kadar net. Ama mesele sadece şu anki durumunuzla bitmiyor, geçmişiniz de çok önemli. Mesela Ayşe Hanım'ı düşünelim. Daha önce TOKİ'den bir ev almış. Sistem diyor ki her aileye bir fırsat, o yüzden ikinci kez başvuramıyor. Ya da Nur Hanım'ın durumu. Belki eski bir TOKİ evi vardı, borcunu hala ödüyor. İşte bu da bir red sebebi. Kısacası TOKİ ile olan bütün geçmişiniz masaya yatırılıyor. Şimdi gelelim en çok kafa karıştıran bölüme. Yani o genellikle küçük detaylarda gizlenen kişisel ve finansal kurallara. Burası her şeyin hane halkı kelimesi etrafında döndüğü yer. Buradaki kilit kelime hane halkı geliri. Ne demek bu? Yani sistem sadece sizin cebinize giren paraya bakmıyor. Hayır, eşinizle birlikte eve toplamda ne kadar net para giriyor ona bakıyor. Ve bu toplam rakamın da proje için belirlenen resmi sınırı kesinlikle ama kesinlikle aşmaması gerekiyor. İşte bu, belki de en sık karşılaşılan ret nedenlerinden biri. Gülşen Hanım'ın durumu tam olarak bu. Kendi maaşı belki de tam sınıra uyuyordu. Ama eşinin geliri de eklenince hop limit aşıldı ve maalesef başvuruları bu yüzden geçersiz sayıldı. Peki madem her şey hane üzerinden, yani aile üzerinden hesaplanıyor, o zaman aklınıza şu soru gelebilir. Aynı evden karı koca ya da anne oğul ayrı ayrı başvursak şansımız artar mı?
Cevap net. Hayır, kesinlikle olmaz. Aynı evden, yani aynı haneden sadece ve sadece bir kişi başvurabilir. Ali Bey ve eşi de tam olarak bunu denemişler. Şansımız artsın diye ikisi de başvurmuş. Sonuç, sistemin gözünde bu bir mükerrer başvuru, yani tekrar eden başvuru ve ikisi de iptal. Amaç burada fırsat eşitliğini korumak.
Ve bu bölümde son bir kuralımız daha var, o da yaş. Basit ama önemli, başvuru yapabilmek için 18 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Emre gibi gençlerimiz ne kadar isteseler de reşit olmadıkları için başvuruları bu basit kural nedeniyle geçersiz sayılıyor.
Evet, mülkiyet tamam, para pul işleri tamam. Şimdi sıra geldi en çok hata yapılan yerlerden birine. İkametgah ve başvuru sürecindeki o minicik görünen ama devasa sonuçları olan hatalar. Kural basit. Hangi ildeki proje için başvuruyorsanız o ilde oturuyor olmanız lazım. Mesela Zeynep Hanım başka bir şehirde oturup başvurunca başvurusu direkt reddedildi. Aynı mantıkla diyelim Almanya'da yaşıyorsunuz, Serhat gibi, Türk vatandaşı olsanız bile ikametiniz Türkiye'de olmadığı için bu projelerden maalesef faydalanamıyorsunuz.
Kağıt üzerinde her şey çok basit görünüyor, değil mi? 3 adım. Doğru bilgi ver, belgeleri tamamla, kuradan çıkarsan teslim et. Ama inanın, başvuruların en çok takıldığı yer tam da burası. Gelirinizi yanlış söylemek, bir belgeyi eksik vermek, bütün emeğinizi bir anda çöpe atabilir.
Ve bakın, bu işin şakası yok. Hatanın sonucu sadece başvurunuz reddedildi demekle kalmıyor. Fatma Hanım'ın başına gelene bir bakın. Gelirini bilerek yanlış beyan ettiği anlaşılmış ve sonuç sadece başvurusu iptal olmamış, 2 yıl boyunca TOKİ projelerinden men edilmiş. Yani dürüstlük gerçekten her şeyden ama her şeyden önemli.
Peki, tüm bunları konuştuk, anlattık. Gelin şimdi hepsini toparlayalım ve o başvur butonuna basmadan önce elinizin altında olması gereken o hayat kurtaran listeyi birlikte hazırlayalım.
İşte karşınızda binlerce başvuruyu eleyen o meşhur 5 sebep. Gelin üzerinden son bir kez geçelim, kendimizi kontrol edelim. Sizin veya eşinizin bir evi var mı? Hane geliriniz sınırı aşıyor mu? Aileden başka başvuran oldu mu? Başvurduğunuz ilde mi oturuyorsunuz ve son olarak TOKİ ile eski bir hesabınız var mı? Bu 5 soruya cevabınız netse yola devam edebilirsiniz.
Sonuç olarak her şey gelip tek bir noktaya dayanıyor, değil mi? TOKİ gibi insana hayatını değiştirecek bir fırsat sunan projeler aynı zamanda bir sorumluluk da yüklüyor. Nedir o sorumluluk? Dikkatli olmak, dürüst olmak ve süreci iyi bilmek. Unutmayın, hayallerinizdeki o evin kapısını açacak anahtar aslında bu küçük ama önemli detaylarda gizli.